Selamünaleyküm arkadaşlar. Bayram kurabiyesi yapacağız. Kabımın içerisine iki yüz elli gram margarinimi erittim. bir su bardağı pudra şekeri koyuyorum. bir kahve fincanı kadar ceviz, bir adet yumurta, bir çay bardağı sıvı yağ ve malzemelerimizi güzelce karıştırıyoruz. Evet, malzemelerimi karıştırdıktan sonra kabımın içerisinde dört su bardağı pasta unu var. Hepsini içerisine eleyeceğim ve sonrasında yoğuracağız. Evet, hamurumun yoğurma işlemini tamamladım. Toplamda beş su bardağı pasta unu kullandım. Gayet kırılgan, dağılgan ve kadife yapıda bir hamur elde ettik. Şimdi hamurumu iki eşit parçaya böleceğim. Bir parçasına bir adet portakal kabuğu rendesi ilave edeceğim. Diğer parçasına da iki yemek kaşığı kadar kalmış paketimin dibinde hepsini kakaomun ilave edeceğim. Ve sonrasında tekrar malzemelerimizi yoğuracağız. Dışarıdan gelen sesler için özür dilerim. İnşaatımız hala sürüyor, bitmedi ve bu da videolara yansıyor uzun süredir. Evet, şimdi de hazırladığımız cevizli kakaolu ve cevizli portakallı kurabiye hamurlarımızı buzluğa kaldırıyoruz. Buzlukta bir süre dinlendireceğiz. Evet arkadaşlar, dondurucuda dinlendirdiğimiz kurabiye hamurlarımızı çıkardık. Şimdi merdane ile açıp şekil vereceğiz.
Evet, ilk kurabiye tepsimiz hazır. Alt üst fansız ayarda on iki on beş dakika arasında kurabiyelerimizi pişireceğiz. Bayram kurabiyelerimizin yapımını tamamladık. Şimdi ambalajlama işlemine geçiyoruz. Ben bu şekilde renkli ambalajlar tercih ettim. Şimdiden hayırlı bayramlar diliyorum. Afiyet olsun.